Selam arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Direkt mutfağa daldım çünkü e, iki gün hastaydım dediğim gibi, hatta bugün üçüncü gün. Biraz da olsa iyiyim. O yüzden hemen akşam menümüzü hazırlayalım. Dünden mercimek çorbası var. Yanına şekerpare yapacağım. Fırına tavuk patates süreceğiz. Bir de pilav yeter. Yeter. Evet, ondan sonra ne yapacağız anne? Biraz dışarı yürüyüş yapmak istiyorum.
Ben yürüyüş gitme, benim sırtım ağrıyor.
Vallahi eğer yemekten sonra <laughs> bu psikolojide olursam yürüyüşe gideceğim. Evet Kürşat Bey, ne yapıyorsun? Kolonya sürüyor kafaya, Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, öyle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben şu an gördüğünüz gibiyim.
İnşallah iyiyiz.
İyiyiz değil mi Kürşat?
Hiç iyi değil.
Niye iyi değilsin?
Çöpe, çöpe atıyorum diye.
O çöp atıyor da iyi değil. Ben ama şu an mutfakta olduğum için mutluyum. <laughs> Çünkü kaç gündür canım şekerpare istiyor. Durmadan her gün tatlı yapacağım.
Ha Bruder, guck mal.
Ha tatlı yapacağım diye niyetleniyorum. Ama maalesef son saniyede hep yetişiyordu. Şu an bile e, ne kadar vaktimiz var onu söyleyeyim.
Bruder.
iki saat yirmi iki dakikamız var.
Emirhan söyle.
Yani iki saat yirmi iki dakikada hem yemeği bitireceğim hem tatlımı bitireceğim. Hadi o zaman başlayalım.
Auf los geht's los.
<laughs> Aynen. Bu arada arkadaşlar annem de burada. Beni yoklamaya geldi. Ne yapıyorum diye. O zaman şöyle, bugün böyle olacak video. Şu şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi elime kaseye alıyorum. Evet arkadaşlar, burada üç su bardak şeker var. Görüyor musunuz? üç su bardak şeker, üç su bardak su. Ben şekeri üstünden şöyle iki parmak kadar eksik aldım. Çok tatlı olmasın diye. Bir tane vanilin koydum, bir dilim limon ve bunu şimdi kaynatmaya bırakacağız. Bir e, ne kadar yazıyor? Kaynamaya başladıktan sonra on iki ile on üç dakika arası kaynayacak arkadaşlar. En iyisi buraya koyayım. Evet, ondan sonra ne yapıyoruz? iki yumurta. Birinin e, sarısı üzerine sürülecek. Bir sarı ve beyaz bunun içinde. iki yüz gram oda ısısında tereyağı. Evet arkadaşlar, şimdi irmik geliyor. Böyle bir çay bardakla ölçtüm. Şu şekilde göstereyim. Ve bir çay bardak şeker giriyor. Bir tane vanilya şekeri giriyor. Bir tane kabartma tozu giriyor arkadaşlar. Bunu biraz yoğuracağım. Ondan sonra aldığı kadar un. Kıvamını size göstereceğim. Evet, şimdi şu şekilde. Evet, şimdi böyle yavaş yavaş un ekliyoruz. Arkadaşlar bunun içinde e, yarım kiloya yakın un vardı. Yakın diyorum. Onu söyleyeyim size. Tabii hepsini daha kullanmadım. Daha var. Kaynamaya başlayınca ben dakikamı tutacağım arkadaşlar.
Evet, şerbet kaynamaya başlıyor arkadaşlar. on üç dakikaya ayarlıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, kıvamı şu şekilde. Şekil verebilecek şekilde yani. Bu elim benim yağlıydı. Şöyle görüyor musunuz? Böyle şekil verecek şekilde olacak. Ben o zaman bir e, elimi bir yıkayayım. Borcamımı hazırlayayım. Dönüyorum size. Evet arkadaşlar, şimdi borcamıma tereyağı sürüyorum. E, fırça makinede yıkanıyor. O yüzden şu kağıtla süreceğim. Allah'tan şu mutfak kağıtlarını icat etmişler. <laughs> Ellerinden Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde şeklini veriyoruz. Ve koyuyoruz.
Sometimes I say that I want you back, but
Şimdi e, bunlar biraz e, şerbetten çabuk olacağı için şerbetin de ılık olması lazım. Birazdan şerbeti bir plastik kabın içine koyup soğuk suya koyacağım. O şekilde e, dinlendireceğim.
I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon.
Evet arkadaşlar, e, şerbetimin altını kapatıyorum. Şunu bir fırına süreyim. E, hemencik şey yapacağım. Adını getirin. Başka bir şeyin içine koyacağım ki soğusun. Mesela tüm ceviz yok, böyle parça parça şöyle içine bastırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle.
Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
Şimdi bunu fırına sürüyoruz. Altı üstü kızarana kadar birazdan şerbetiyle buluşturacağız. Bu arada yüz yetmiş ile yüz seksen derece arası e, önden ısınmış fırında. Evet, şerbeti şimdi bunun içine aktarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki şerbeti tezgahtan bir sileyim ben. Patateslerimizi soyacağız. Ondan sonra o arada ben annem patatesleri soyarken ben de hemencik tavuğumu yapayım.
So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la la.
Evet arkadaşlar, kendim bir tane sos yapacağım. Salçalı yoğurtlu bir sos yapacağım. Fırından şeyler çıkana kadar da dinlensin. Bu biber salçası acı değil. O yüzden bunu kullanıyorum. Acı olanı da var yani. Şimdi şuradan birkaç kaşık da yoğurt alacağım.
Şöyle bir, iki kaşık. Yani arkadaşlar hemen hemen iki yemek kaşığı biber salçası koydum. Siz salça koyun.
Jo, ich hab
İki kaşık da yoğurt koydum. Şimdi bunun içerisine bol kekik,
Versaut. Ich
kırmızı pul biberi biraz, ondan sonra biraz karabiber, biraz tuz ve içerisine böyle acı karabiber mi diyorlar?
Ich verfolge die ganze Zeit.
İşte kırmızı toz biber biraz. Evet arkadaşlar, soslar böyle bu şekilde. Tavuklar kalkmıyor. Evet, şimdi kanatları böyle ortadan böldüm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar dün akşam e, yaptığım yemek hiç sormayın. Çorba haricinde her şey bitmiş. Gece çocuklar sahura kalk kaldırmadı beni. Onlar e, yemiş. Odalarını çekilmiş. Ben de ne bileyim hiç fırına bakmadım. Kalktım bir de bunları sahur hazırladım. <laughs> Allah'tan Allah'tan zor bir şey hazırlamadım. Şey yaptım sadece. <laughs> Tavaya yumurta kırdım. Kahvaltılık ne varsa önüne koydum. Bir baktım tek başına oturuyorum masada. <laughs> Evet, bu sos hazır. Şimdi böyle dinlensin. Annem patatesleri şey yapana kadar. Sonra patatesleri de bunun içerisine karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? E, pirinç pilavı yapıyorum. Şununla ölçeceğim. Osman kaç gündür pirinçle kafamın etini yedi. Yani iki bardak çıktı arkadaşlar zaten. Bunu sonra doldurmam lazım. O öbür e, beyaz pirinci yemiyor. Sevmiyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi e, kafam karıştı bir saniye. E, biraz sıvı yağ koyuyorum içine. Şimdi şöyle hafiften kavuracağım.
Ufak kesim mi o patates?
Ee,
Hı?
yok. Evet arkadaşlar, şurada bir elli, elli gram diyorum ya. Aynen bir elli gram kadar tereyağım vardı, onu ekledim. Şöyle biraz tuz ekliyorum. Yani siz benden ustasınız pilav yapmakta ama gene de söyleyeyim. Evet. Evet. Altını da kısayım çünkü bu tencere A M S tenceresi çok çok pişiriyor. <laughs> Şimdi şu bezelyelerim var. Buzluktan çıkmış. Bundan koyuyorum şöyle bir bardak kadar. Bir de üzerine karabiber.
Was aus, einfach.
Tamam, pilavımız da oldu bitti maşallah. Şimdi kapatıyorum. Bir taşım kaynatacağım. Ondan sonra altını kısacağım tekrar. Bir üç dört dakika, yani beş dakika sonra da altını komple kapatırım. Hepsini bir arada yapmaya çalışan Dilek. <laughs> Şimdi şöyle güzel karıştıralım. Ay şu kekikten biraz üstüne döksene. Ay sanki misafir geliyor anne. <laughs> O kadar. O kadar çok yaptık ki.
Senin kendi evin misafir ya. Bir sürü çoluk çocuk. Hepsi boğazlı.
Patates düşürdü. Tamam yeter anne.
Yani neredeyse bir, pa- bir kilo patates.
Ne bir kilo bu? Bir kilo değil. Bu iki, iki buçukluk.
Ya bu iki mi? Ha.
Bu biraz dinlenir. Fırından e, şekerparemiz çıkana kadar. Bak bir tane kanat daha kesmemişim, görüyor musun?
Ha bıçak al.
Allah Allah. Tavuklar bana bakıyor, ben tavuklara. <laughs> Yarış yapıyorum tavuklara. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz beklemedeyiz. Burada pilavımız pişiyor. Bir kere karıştırayım onu.
Daha getireyim mi?
Şöyle karıştırıyor. Bezelyeli pilavımız. Bu yavaş yavaş burada pişsin. Tavuğumuz hazır. Fırındaki çıkınca hemen tavuğumuz girecek. Ondan sonra ne vaktimiz kalıyor hemen size söylüyorum. Ondan sonra bir buçuk saatimiz kalıyor. Evet maşallah biz de hızlı çıktık. Şimdi annem yufka ıslıyor. Hemen bakalım nasıl yufka ıslıyor. Evet arkadaşlar, annem şimdi yufkayı böyle ıslıyor. Oradan ılık suyu alıyor ve ıslıyor. Evet. Ben de hiç böyle beceremem. Ben spreyle yapacağım anne.
Hı hı.
Anne her yeri ıslatıyorsun anne. <laughs>
Ee, bir şey olmaz. Kuruyor.
Bir şey olmaz, kuruyormuş.
Büyük yufka da sadece diş kıyılarını şey diyorsun. Böyle.
Acaba e,
Değil mi? O böyle beklesin.
böyle böyle bekleyecekmiş. Hadi beklesin o zaman. Bu da aşağıya kaydı. Hı.
İşi beklemeden geçiyor.
Vallahi her şey beklemeden geçiyor. Beklemeden hiçbir şey yok. Ekmek yok. Size benim e, şeyi göstereyim. Neydi anne? Şekerpareleri göstereyim.
Sen
Az daha renk alsın. Ondan sonra çıkaracağım arkadaşlar. Bir on dakika sonra da şerbetini dökeceğim.
Evet arkadaşlar, şekerparemiz oldu. Şerbetini dökeceğim. Bir beş dakika şöyle sıcaklığı gitsin, ilk sıcaklığı. Ondan sonra tekrardan görüşeceğiz birazdan. Ha bu arada anam da burada.
Danke, Anne.
<laughs> Anne.
Kayna kayna. Evet. Alo.
Ja.
Evet arkadaşlar, e, şu an yemeğimiz de fırında. Evet arkadaşlar, e, işte olmadı böyle bugün. Ne yapacağız siz de bugün? Yemeklerimizi yiyeceğiz. Şimdi karpuz doğrayacağım, salata yapacağım. <laughs> O kadar. Oldu arkadaşlar. O zaman e, yemekler bitmeye yakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi şerbetiyle buluşturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şerbetimizi ekliyoruz. Biraz hafiften tekrardan ılıttım. Şu şekilde. Üzerine güzelce gezdirelim. Evet. Şimdi şerbetimiz şöyle çeksin. Evet, şimdi şöyle biraz da Antep fıstığı koyalım üstüne. Şu parmağımı bunu kaç kere yıkadım ben artık sayı bilmiyorum. Su. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Şimdi pilavım da burada demleniyor. Demleniyor mu diyorlar? Şu şekilde.
Dinliyor.
Dinleniyor.
Dinleniyor.
Dinleniyormuş. Şu şekilde görüyor musunuz? Bu burada dinlensin. Çorbam orada, bu burada. Fırında patates, tavuk. O zaman birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok rahatsızlığımdan dolayı e, sonunu getiremedim. Sofranın tam düzeni gösteremedim. Ama e, bu şekilde şekerparemiz çok güzel oldu. Yemeğimiz de aynı şekilde yufkayla salata zaten ayrı bir e, muhteşem oluyor. Evet arkadaşlar, sizi önce Allah'a sonra kendinize emanet ediyorum. O zaman ne diyoruz? Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. İnşallah beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. O zaman görüşürüz.